Merhaba arkadaşlar, Bilişim Türkiye'den Tugay ben. Bugün sizlere ikinci el bir bilgisayar toplamayı hedefliyorum arkadaşlar. Şimdi sahibinden nokta com'a girdim. Oradan bilgisayar parçalarına bakalım sizle birlikte. Buradan ikinci el alışveriş diyorum. Bilgisayar seçeneğini tıklıyorum. Masaüstü tıklıyorum. Oradan donanıma tıklıyorum. İlk olarak anakart olarak bakalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben bugün Intel bir sistem toplayacağım. Onun için Intel bir anakart bakıyorum. H altı yüz on serisi anakart benim işimi görüyor arkadaşlar. Hemen onu bulmaya çalışayım. Arama kısmı neredeydi? Kelime ile ara olması gerekiyor burada. Hemen buluyorum. Evet, burada. H altı yüz on yazıyorum arkadaşlar. Buradan fiyata göre en düşük yapayım. Bir de ilan tarihini on beş gün içerisinde standart olsun ki kafamız karışmasın. D D R dört bir RAM'li bir sistem toplayacağım arkadaşlar. on beş gün olarak seçtim. Hemen buradan kontrol edelim. Faturalı garantili diyor. bin yedi yüz T L ihtiyaç fazlası. Çalışıp çalışmadığını sorarız arkadaşlar. E, bir de internet fiyatına bakalım. H altı yüz on D D R dört anakart diyelim. Alışverişe buradan bakalım. bin yedi yüz lira ikinci eli, sıfır kaç para, ona göre bir hesap yapalım. İkisini bir götürelim hatta sıfır ile arkadaşlar ikinci eline. İkinci el olarak da sıfır olarak da bunu yaptık. iki bin dokuz yüz. Burada bin yedi yüz. Şimdi buna ben i üç on iki bin yüz F kullanmak istiyorum arkadaşlar. Bana göre fiyat performans anlamında on numara bir işlemci. Tabi takdir sizin arkadaşlar. Ben çok memnunum on iki bin yüz F'ten. Oyun performansında dört bin elli, dört bin altmış, dört bin yetmiş ekran kartına kadar destekleyebiliyor. Öyle de güzel bir işlemci. Onun için bu işlemci tercih edebilir arkadaşlar. Hemen bakalım. Burada ne demiş? iki bin üç yüz T L. Bir yıl kullanılmış, sıkıntısı yok demiş. Tamam, bu da dursun. Bir de sıfır fiyatına bakalım. on iki bin yüz F. Alışverişe tıklayalım. Evet arkadaşlar, sıfır fiyatı da iki bin yedi yüz T L. Onu da bu ekranda açtık. Bu arkadaşımız da burada dursun. Bu şekilde iki oldu. Hemen D D R dört RAM'lere bakalım arkadaşlar. Gelelim buradan RAM bellek. D D R dört seçeneğini seçelim. En az üç bin iki yüz megahertz olması gerekiyor. O şekilde seçeceğim. üç bin iki yüz ve üstü arkadaşlar. Hemen bunlara da bakalım. Ee, tahminime göre mesela bu RAM'ler olabilir. G-, G S Skill'in. G S iki Ripshaves. Ben bu RAM'lerden kullandım. Hiç sorun yaşamadım arkadaşlar. Tek RAM kalmış. Teki beş yüz lira diyor. Dursun. Biz on altı yapacağız. iki adet sekiz sekiz yapalım.
X P G'nin de var burada RAM'i. O da güzel bir RAM. Bu RAM'i de kullandım. Sorunsuz kullandım arkadaşlar. Evet, bunda iki tane olduğu için bunlardan yapalım arkadaşlar. İki tane istiyorum. Tek alabiliriz. Bu tek fiyattır demiş. İki tanesi bin kusur lira yapar. Bunu şöyle atalım arkadaşlar. Bu da burada dursun. Bir de X P G'nin D D R dört RAM fiyatına bakalım. Sıfır kaç paraymış? Sıfırı da vatanda beş yüz yetmiş sekiz lira arkadaşlar. Gayet iyi. Hiç ikinci el almaya gerek yok arkadaşlar. Arkadaş ikinci el fiyatından sıfırdan pahalıya satıyor. Burada zaten varmış. İki tane buradan alırsınız. Alabilirsiniz. on numara oldu. Tamam, RAM olayını da çözdük arkadaşlar. Şimdi gelelim kasamıza gelelim. İçinde güç kaynağı olan bir kasa almayı düşünüyorum arkadaşlar. Seçerken öyle yapalım. Hiç uğraşmayalım. En az beş yüz elli watt üzeri diyemiyoruz. beş yüz üzeri diyebiliyormuşuz. Olsun. beş yüz üzeri yapalım. Hemen fiyatlara bakalım. Çirkin bir kasa arkadaşlar ama Cooler Master çok kalitelidir. Buna bakalım. Temiz boş kasa demiş. Ne demiş? Yok demiş. Şöyle olmaz. İşimize yaramaz. Başka kasalara bakalım. Bu hoşuma gitti. bin liraymış. Power supply var mı içinde? Yok demiş. Yani arkadaşlar kasayı da ben ikinci el alma taraftarı değilim aslında. Kasayı bir sıfır yapalım. Boş P C kasası diyelim. Buradan kendimiz bakalım. Böyle daha sağlıklı bence. Yani bin liraya onu alacağımıza burada zaten var bin liraya. Hemen tıklayalım bir bakalım bu Game Booster'a. Ben kendim de Game Booster'ın kasasını kullanırım. Gayet de memnunum arkadaşlar. Hiçbir sorun çıkarmıyor. Fanları gayet sessiz çalışıyor. Serin çalışıyor bilgisayar. Bu konuda gayet güzel olduğunu düşünüyorum. yirmi dört ayda zaten garantisi varmış. Bu arkadaş da burada kalsın. Bir tane de Power Supply bulalım arkadaşlar. E, Power Supply'yi de ben sıfır bakmak istiyorum arkadaşlar. Çünkü e, ikinci el Power Supply e, kasanın kasa çizik olabilir, kötü durumda olabilir, görselliği bozar. Ondan dolayı kasayı sıfır tercih ettim. Power Supply'yi de e, çok arıza yapabilen bir parça olduğu için sıfır tercih etmek istedim arkadaşlar. Ama RAM, işlemci, ekran kartı bunlar uzun süre dayanan parçalar. Bana göre. Kimine göre dayanmıyor olabilir ama ben çoğu bilgisayarımı bu şekilde topladım. İşte bugüne kadar sorun yaşamadım arkadaşlar. Hemen onu da bakalım. En azından bir altı yüz watt olsun istiyorum. Çok dandik markalara bakmayacağım arkadaşlar. Yine bir tık bilindik bir marka olsun. Çok satanları seçelim buradan.
GameForce'un var. Ben bunu kullandım. Güveniyorum. Bence bu ürün alınabilir arkadaşlar. Hani daha uygun fiyatı da var. Game Master'ın varmış. Zalman güzel markadır. Bu markayı duymadım, bilmiyorum. Görmüşlüğüm var ama hiç kullanmadım. GameForce'un G F yedi yüz modeli. Evet arkadaşlar. Hem gayet de güzel. Hemen şey sayılarına da bakalım arkadaşlar. Bunlar çok önemli noktalar arkadaşlar. Ekran kartı sekiz pin mi? on altı pin mi? Önemli nokta. Soru cevaplardan bakalım. iki adet altı artı iki sekiz bin demiş. Güzel. Yani on altılı pin ihtiyacımız olduğu zaman bile kullanabileceğiz. Bu da bu olsun. Kasamız beyaz olsun arkadaşlar. Yakışıklı olsun birazcık. RAM'imiz bu olsun. Kapıyorum buradan. İşlemcimiz bu. Bunlar da bu şekilde. Hemen bir de ne bakıyoruz? Bir adet S S D bakıyoruz arkadaşlar. Hemen S S D'mize bakalım. M iki S S D de olabilir. Normal S S D de olabilir. Ekran kartı lazım olacak. Hemen ona da buradan bakalım S S D'mize. En az ben şöyle yapayım. dört yüz seksen gigabayt S S D ile bir bilgisayar toplayalım. Fiyata göre en düşük diyelim. Mesela elimde altı adet kaldı demiş. Bundan da daha önce kullandım arkadaşlar. Gayet de güzel, memnun kaldım. Hiç problem yaşamadım. Bir de sıfır fiyatlarına bakalım. dört yüz seksen gigabayt S S D. Markası önemli değil. Tabii ki de önemli de. Sıfırı bin iki yüz liraymış. Bu da bu şekilde açık kalsın burada arkadaşlar. Hemen gelelim bir diğer ekran kartımıza. Arkadaşlar ben bu bilgisayarda bin altı yüz altmış serisi G T X kullanmak istiyorum. İsterseniz üç bin altmış da kullanabilirsiniz siz. Ben düşük bütçeli performans bilgisayarı topluyorum. Full H D'de çoğu oyunu çalıştırabilmesini istiyorum. Onun için bence G T X bin altı yüz altmış bunun için yeterli. Hemen bin altı yüz altmışlara bakalım fiyatlarına kaç paraymış. E, çift fan olmasına dikkat edeceğim arkadaşlar. Temiz olmasına dikkat edeceğim. Mesela bakalım bu arkadaşınki nasıl? Koruma etiketi duruyor mu? Durmuyor. Yani muhtemelen içi açılıp fanları temizlenmiş ve termal macun yenilenmiş olabilir. Masaüstü ufak tefek oyunlar oynadım. Yani arkadaşlar böyle bir ekran kartı almaya karar verdiğinizde de size nacizane tavsiyem e, benchmark testi yaptırın. Furmark testi yaptırın. Ona göre alın arkadaşlar. Çünkü bu kartlar eskiden kalma mining kartları olabilir. Ama olmayabilir. Yani mining kart olması da aslında çok büyük bir fark etmez arkadaşlar. Ben mining yapılmış kart da kullandım. Performans anlamında çok yıpratılmadıysa, çok yüksek ısılarda kullanılmadıysa kullanabilirsiniz. Kullanmanızda hiçbir şey yok. Sıkıntı yok arkadaşlar. Hesap makinesinde hemen fiyatları hesaplamaya başlayalım arkadaşlar. Ne kadar fiyata çıkacak kasamız?
Hemen yedi yüz elli T L yazarak başlıyorum S S D'imizle. Ekran kartı üç bin, üç bin iki yüz elli, ben üç bin iki yüz yazıyorum. RAM'imiz bundan vazgeçtik. Bunu istememiştik. sıfır vardı zaten burada. beş yüz seksen kaç liraydı? beş yüz yetmiş sekiz artı beş yüz yetmiş sekiz, on altı gigabayt RAM yaptık arkadaşlar. sıfır oldu. Hemen işlemciye de bakalım. iki bin üç yüz T L. Anakartımız bin yedi yüz T L. sıfır toplamadık. İkinci el yaptık. bin üç yüz altmış altı T L'de kasamız. E, bin beş yüz doksan dokuz T L power supply'imiz. S S D yatan ikinci el koymuştuk arkadaşlar. Gördüğünüz gibi on iki bin yetmiş bir T L'ye mal oldu arkadaşlar. Bu bilgisayarımız sadece kasa olarak. Yani isterseniz siz bu bilgisayara hemen şöyle bir şey de yapabiliriz. Ekran kartını değiştirelim arkadaşlar. Güncel olsun diyelim. Hemen üç bin altmış yapalım. Fiyat konusunda bizi üzmesin. Mesela kaç paradan başlıyor? Çok az kullanıldı diyor. altı bin T L. Tamam arkadaşlar. Zaten üç bin iki yüz T L yazmıştık G T X bin altı yüz altmışa. üç bin lira daha ekleyelim. Bize mis gibi üç bin altmışlı bir sistem oldu arkadaşlar. Bu videomuz da böyle oldu arkadaşlar. İkinci el bir sistem topladık. Kasa topladık sizlere. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kanalı beğenip abone olup like atarsanız arkadaşlar, yorum yaparsanız çok süper olur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın diyorum.